Hoş geldin. Baldur's Gate serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son şuradaki koskocaman canavarı öldürdük ve Raphael'in istediği gibi Orton'u öldürdük ve bize gerektiği sözü verecek. Ve biz de bizim Astarion'cuğumuzun hikayesini öğreneceğiz. Şimdi arkadaşlar, şimdi ne bulacağız? Ama
Hello, you.
sen çık çık saklanmadan.
Is that blood?
Biz burada save aldık mı?
No. Never mind.
Burada bir save al. Al al al, save'ini aldım.
Looking ahead.
Şimdi
Moving ahead.
ne varmış bunda? Cehennem ateşi el arbaleti. Kavurucu ışın ateşi atıyor. Saklı veya görünmezken bir yaratığa bu silahla vurduğunda o o zaman dur bunu bunu Astarion'a bizim yalnız level atlamamıza çok az kaldı. Yani inanılmaz az kaldı yani. Ben buna bunu versem of çok iyi oldu. Bu da neydi? Tamam, buna gerek yok şimdilik. Ha, bunun yerine belki. Bu kaç vuruyor? dört on beş. Tamam, bunu ver. Okey. Onu da aldık. Save'imizi aldık. Şimdi şurada bir şurada bir uzun dinlenme yapalım.
Light on my feet.
Şurada bir aşağı inelim. Bunlarda bir şey var mıdır? Oo, var. Oo. Bunlar neymiş ya? Bir sürü şey varmış bunlarda. Bunları alalım o zaman. Ette ne var? Amatist, çürümüş tümör. Bunların hepsi silahtır yani. Satarız. Bunda loot mut bir şey var mı? Hı. Ne demek yeterli alan yok ya? Çan, ne yapıyorsun? Hayırdır?
Ya bana ne sıçandan ya. Uf. Ama bir şey söyleyeyim mi? Senin o tatlı oturman benim hiç hoşuma gitmedi.
I should speak up.
Spiteful little lad.
Ya of, saldırmayacağım. Sana ne? Tamam, inelim buradan. Şu an onlar bile beni dövebilir yani. Öyle bir kıvamdayız. Sen de hemen yüklü oldun ya. Gerçi hemen değil. Sabahtan beri elli tane şey aldık. Bunları ver şuna. Bir gölge cevherini al. Orunun elinden bir gölge mücevheri aldık. Evet. Burada yatak var.
Bed made of corpses. Disgusting and uncomfortable.
Tamam. Demek ki oradaki ortadaki boştaki küreye onu koymamız lazım. Ki o asansör çalışsın. Herhalde öyle çalışıyor. Yalnız ben şu an inanılmaz şansımı zorluyorum. Fight'a might'a girersek mahvederler bizi yani şu an. Ne bu? Ozan ilhamını yenile. Evet, Ozan oynayan yok çünkü şu an. Örümcek eti.
A well-chewed spider carcass oozes on the ground. A cavalcade of nasty smells rises from the corpse. But one of them is familiar, the prickling, metallic whiff of magic.
Allah Allah. İncele bakayım.
Fresh bite marks, an old puncture wound, and a faint pulse of something not entirely natural.
Ee, Sherlock yapıyoruz şu an bildiğin ya. Sherlock'luk yapıyoruz yani.
The meat is oozing, but not with blood. It's been dosed with a potion.
Evet, ne yapabiliriz yani şimdi? Yala. Uzun uzun kokla ya. Bana ne ya? Allah Allah. Arkadaşlar böyle şeylere hiç bulaşmayın ya. Durduk yere ben örümcek eti yalamak istemiyorum yani.
What's in here?
Evet şimdi ben canımı sokakta bulmadım. Buradan aşağı iniliyor. Burada kapı falan var. Hmm, tamam. Şöyle yapalım. Biz burada bir uzun dinleme yapalım. Artık. Artık gerekiyor yani. Mahvettiler bizi, mahvettiler. Bir deri bir kemik kaldık. Konuşacağım birisi yok değil mi? Tamam yat abi.
Do you know what happens when a devil is struck down on this charming plane of existence?
Aha geldi. Ne olur abi?
It returns to the hells, to the very point where it last stood before venturing to whichever devil-forsaken plane it died on. In the case of our friend Yurgir, the Orthon you so handily dispatched in the Temple of Shar, he manifested in my House of Hope.
Bana ne? Allah Allah, öldür dedin.
He returned to me chastened but intact, his wounds healed, his body restored. He thought I would dismember him, but he has his uses, so instead, I am re-educating him.
Ha, onu eğitiyor, tamam.
We delivered the devil. Now I want what I'm owed. We had a deal.
Indeed we did. I discovered all there is to know about those scars of yours.
Anlat abi anlat.
It's a rather grim tale, <laughs> even for my tastes. As you wish. Brace yourself, Astarion.
Hadi bakalım.
We're about to unveil your destiny. Carved into that ivory skin of yours is one part of an infernal contract between the archdevil Mephistopheles and your former master, Cazador Szarr.
Baş şeytan mı?
In full, the contract states that Cazador will be granted knowledge of an infernal ritual so vile it has never been performed. The rite of profane ascension.
Çeviri inanılmaz ya.
It promises to be a marvelous ceremony, very elaborate, incredibly ancient, and entirely diabolical. If he completes the rite, he will become a new kind of being, the Vampire Ascendant.
Ermiş vampir.
All the strengths of his vampiric form will be amplified, and alongside them he will enjoy the luxuries of the living. The
Oha.
And appetites of man will return to him.
Bu neymiş ya bu?
And unlike Astarion, he will have no need of a parasite to protect him from the sun.
Ritüel.
But the ritual has its price, as all worthwhile things do. Lord Cazador will need to sacrifice a number of souls, including all of his vampiric spawn, if he is to ascend.
Biz değiliz değil mi onlar?
Imagine how he felt then, when one of those precious spawn simply disappeared into thin air. The only missing ingredient is Astarion.
Ne alaka ya?
You are the final piece he requires to complete the ritual. Your scars bind you to it.
Böyle bayağı kritikmiş.
Your soul will set off a very wave of death, bringing Cazador his twisted life. And that, my tragic and toothsome friend, is that.
Ne yapacağız peki?
Now, if you'll excuse me, I have business elsewhere.
Ne anlattı be?
Hmm.
Neden sessizsin?
It's a lot to take in. What do you think I should do?
Tabii ki de öldüreceğiz onu. Kasaları öldürmemiz lazım. Ama doğru, biz de kullanabiliriz bunu.
Hmm. The idea definitely has appeal.
Seni de öyle yapabiliriz ki.
I could get rid of the worm in my head and still walk in the sun. I'd finally be free of the hunger. And if I'm the key to this deal of Cazador's, perhaps I can turn this to my advantage.
Bence de çevirebilirsin. Aynen. Böyle yapmamız lazım.
I need to take the fight to him, and I need you to help me.
Zaten oğlum. Beraberiz bu işte.
Thank you.
Tabii ki de geleceğiz. Saçmalama. Arabella ile bir konuşalım ya. Ne yaptı?
I don't believe it. They can't be.
Breathe, child.
No. No!
Sakin dostum.
Listen. Dost thou not hear? Balance.
They're dead.
Your very soul is tangled in shadow. Arabella's magic, wild as cursed briar. Her talent is now yours too.
Aa ne güzel.
The girl must learn the ways of the arcane, but the Weave knows her purpose.
Nereye gidecek?
Arabella holds a power, but it is unbalanced. Arabella will depart once thou dost leave.
Bowman, you're me.
Fear not, girl. Abandon not the Weave, and it shall not abandon thee.
I...
Evet.
You feel her grief fade as if it were your own. There is a lightness.
Is that my future?
It is.
It's wonderful. Thank you, Bowman.
Ha ya.
If there are people like you around.
Girer girer. Ne geldi? Arabaların gölge dolaştırması. Birinci seviye. Onları dolamak için bu büyü gölge ve hortlak, hortlak yaratıkları üstünde kullan. Arabella büyü anı yollarını öğrenmesi konusunda cesaretlendirdi. Daha sonra dünyada kendi yolu için ayrıldı. Ne verdi? Gölge bıçağı yüzüğü. Neymiş bu? Ne ya? Ha, nasıl kazanırdık? Şu neymiş? Eline iki on altı psikik hasar veren gölgeli bir kısa kılıç büyü oluşturur. Oo. Bu ne? Çağırma büyüsü ne? Hedef bir düşman olmalı. Hı, yaparız. Eşya alındı. Gölge bıçağı. Nerede? Ha bu. Ha direkt öyle. Ama bir şey söyleyeceğim. iki on iki dört yirmi bir. Hmm. Ama çok hasar veriyor ya. Ben bir şey söyleyeyim mi? Sen bunu tak. Bu gölge bıçağını sen şeye ver. Astarion'a ver.
Careful, I bite.
Bunu buna ver.
Let's move.
Tamam. Evet, kısa dinlenme gerekiyor. Okey.
Have a lot on my mind.
Bunu Astarion kullansın.
And, well, in it.
Ne gerekiyordu?
Uzun dinleme yapana kadar. Ha, bir kere kullanabiliyorsun.
Shouldn't have wished to live in more interesting times.
Tamam, savaştan önce yaparız onu. Bizimkiyle bir konuşalım.
It seems like Cazador used Astarion's flesh not as a canvas, but as a contract.
Evet. Yatalım. Uyuyabiliriz. Gölge bıçağı aldık. Yeni bir tane büyü aldık. Arabella'yı da kurtardık. Tamam, bayağı bir görev tamamladık. Şimdi kamptan ayrılalım. Ya benim bunu takmama gerek yok. Daha güzel bir şey takabilirim. Sıçrama. Ver mistik kültür, din kültürü ver.
How delicious.
Tamam, sen bunu yapabiliyorsun.
There's no time to waste.
Okey.
Don't touch me.
Herkes yerli yerinde şu an. Tamam. Biz bir kendimize düşünce sezme yapalım. Tamam. Çık kamptan. En son burada kalmıştık. Buradan karşıya mı geçsek? Hadi geçelim. Ne kaybederiz ki?
If not over, then through.
Gel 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 gel.
A very gory idea of art.
Ee? Ha, zaten geçemiyor. Yok, altta yol, yol varmış ya. Buradan atlamaya gerek var mı peki ya?
Ha, buradan atlasak iyi olacak aslında. Karşıya geçebilir miyiz buradan? Buradan buraya geçeriz. Buradan buraya geçeriz. Burası bilinmeyen bir yer gibi. Başka geç-, geçişi yok. Tamam, şöyle yapalım. Bizim tüy düşüşümüz olması lazımdı. Dur şimdilik şunu çıkar. Sen gel, sen gel. Şunu yap. Atla şuraya.
Don't be shy. Hey.
Gelemiyorsunuz mu ya buraya? Gelmeyin.
The mirrors here seem to not reflect light, but devour it.
What to do?
Buraya geçemiyorsunuz mu?
Well, hello.
Where to? Here goes.
Aç bakayım amca şunu. Ya buraya hiç olmazsa benim gelmem lazım ya.
Keep a blade close.
Şöyle yapalım.
Hmm. Attention.
Allah sen botunu versene şeye.
My faith protects me.
Sende ne var şu an? Tamam. Şunu ver. Gerçi sen kalsan. Siz ikiniz kalın burada ya. Size gelmenize gerek yok.
Hey ho.
No one stopped me yet.
Bizim amca gelse yeter şu an.
Very well.
Chamber of Command.
Şimdi. Komut odası.
Ne anlatıyorsun ya? Nereye dışarmış kardeşim? Nereye dışarmış ya?
Bet I can crack that open.
Ben de ne açarım bunu ya? on sekiz istiyor. on yedi attık. Deneyeceğim mecbur. yirmi. Güzel. Gel bakalım.
There was magic within this mirror once. Consuming magic. But it's shattered now.
The mirror is shattered and beyond any use.
Ya bu kadar mı?
That's curious.
In darkness, truth. In shadows, justice. In the Dark Lady's name, always. In darkness, truth.
Enough.
In shadows, justice. In the Dark Lady's name, always.
Burada bir şey olması lazım ya. Hiçbir şey yok mu burada şimdi? Bu kadar mı? Bir anahtar verdim bize, bu kadar ha. Peki abi. Allah'tan herkesi getirmemişim buraya.
The mirrors here seem to not reflect light, but devour it.
Ben burada büyü kullanmayacağım artık. Ver kanka şu çizmeyi. Tamam.
I'd love to, thanks.
Best get going. Should mind my step.
Buradan karşıya geçebiliyor muyuz? Peki. Dur bakayım. Çok yüksek. Burası savaş alanı değil değil mi? Bizim savaştığımız. Değil. Burası başka bir yere çıkıyor. Hmm. Aşağı falan da iniyor hatta burası.
What's the story?
Karlach gel bakayım.
Me?
Ana buraya geçiş varmış. Tam boşuna kastık. Siz kalın burada. Ha buraya nasıl geri çıkacağız ama? Kaldık. Gel baba. Hiç kasmaya gerek yok.
Still alive. So that's progress. Swift as my feet can carry me.
Daha im-, imtihana girmeye var daha. Daha imtihanlık bir yolda değiliz. Buradaki küreyi aldık. O küreyi açacağız. Ama ondan önce biz buradan çıkmıştık yukarı. Şurada pusu vardı. Tamam.
Chambers of Penance.
Kefaret odaları. Okey. Burada alacağımız loot var mı? Şurada bak eldiven var.
Always room for more.
Neymiş bu? Tamam, bunlarda bir şey çıkmaz. Hı-hı. Şimdi şuradan aşağı inelim. Burada bir şey yok zaten. Burayı keşfettik. Hı. Altın bağınızı. Ne diyorsun?
What a charmer.
Bunların hepsini Karla alsın. Ne yazıyor?
Can't give up now. Moving in.
Tamam, burası uçurum zaten. Burada alacağımız bir şey kalmadı. Burada da alacağımız bir şey kalmadı. <clears throat> Çık buradan. Buradan aşağı inelim. Hmm. Atla kanka şuradan. Buradan buraya iniliyor. Şurada bir tane bir şey var. Burası zaten karşı taraf, uçurum. Biz buraya aynen buraya imtihandan geçerek ineceğiz herhalde.
What's hiding here?
Bunlarda bir şey var mı? Tamam. Evet arkadaşlar, şurayı şimdi keşfedeceğiz. Ondan sonra şuradaki e, joystick'i <laughs> kullanacağız, aşağı ineceğiz herhalde. Şimdilik video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup bildirim açarsanız sevinirim. Bir sonraki Baldur's Gate videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.